Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Öğreniyorum serisi test 31'in sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. Erkan 10 birimlik bir cetvelde 0, 1, 2, 3, 10 gibi sayıları silerek bunların yerine karekök 0, karekök 2, karekök 1, karekök 2, karekök 3 ve karekök 10 şeklinde tüm sayıları sırasıyla yazıyor. Erkan daha sonra dikdörtgen biçimindeki bir afişin uzun kenar uzunluğunu yeni cetvel ile, yani gençler burada gördüğünüz gibi bakın kök 8 ile beraber yazılan cetvelle gençler ölçüyor. Ve ardından kısa kenarı da benzer şekilde ölçerek afişin ön yüzünün alanını 4 karekök 3 olarak hesaplıyor. Buna göre afişin gerçek uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi gençler dikkat edersek buradaki uzunluğumuz karekök 8 birim. O halde karekök 8, yani biz bunu 2 karekök 2 olarak yazalım. Şimdi diğer uzunluğu bilmiyorum gençler ve alanında 4 karekök 3 olduğunu söylemiş. O halde ben diğer uzunluğu bulabilmek için alanı, yani 4 karekök 3'ü evet, kısa kenara veya diğer kenara bölmem gerekir diyelim. 2 kök 2'ye böleceğiz. Buradan 4 ile 2 sadeleşir. 2 kalır. 2 karekök 3 bölü karekök 2 yapar. Burada paydadaki karekök 2'den kurtarmak için kök 2 ile genişletirsem 2 karekök 6 bölü kök 2 ile kök 2'yi çarparsak da 2 yapar. 2'ler sadeleşir ve diğer kenarı karekök 6'dır. Gerçi bu yeni cetvelle karekök 6. Aslında bunun gerçekte nedir? Gerçekte bu. Kareköksüz hali gençler gerçekte 6 birimdir. O halde diğer kenarda gençler gerçekte aslında bu da 8 birimdir diyoruz gerçekte. Peki 6 birim ve 8 birimse şeklimizin çevre uzunluğu. Evet, kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpıyoruz. 6 artı 8 çarpı 2'den 2 çarpı 14 şeklin çevre uzunluğu 28 birim olur diyelim ve A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleyelim. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza geçelim. Evet, ikinci sorumuzda çevre uzunluğu karekök 1440 cm olan düzgün altıgen şeklindeki bir levhanın bir köşesine şekil 1'deki gibi bir ip bağlanmıştır. Bu ip levhanın kenarları boyunca ok yönünde gerilerek sarılıyor ve ipin ucu şekil 2'deki konumda oluyor. Buna göre bu ipin santimetre cinsinden uzunluğu hangisi olabilir diyor. Gençler dikkat edersek şekil 2'de 1, 2, 3, 4 kenardan fazla, bakın 5 kenardan az gençler bu aralıkta kalmış. O halde öncelikle şeklimizin çevresi karekök içerisinde 1440'tı. Gençler biz bunu 144 çarpı 10 olarak düşünürsek 144 12'nin karesiydi. O halde karekökten 12 olarak çıkar ve 12 karekök 10 şeklinde çevre uzunluğudur. Bir kenarı bulabilmek için 12 karekök 10'u evet, ne yaparız? Altıgen olduğu için 6'ya böleriz. Buradan bir kenar uzunluğu 2 karekök 10'dur. Böyle bir kenar uzunluğu 2 karekök 10 oldu. Gençler ben ipin uzunluğunu eğer x diyecek olursam ipin uzunluğu x olsun. Bu x'in değeri bakın 4 tane kenardan fazla 5 tanesinden azdı. O halde şöyle düşünelim. 4 tane kenar dediğimiz 4 çarpı 2 kök 2'den fazla. 4 çarpı 2 kök 10'dan fazla. 5 tane kenardan az 5 çarpı 2 kök 10'dan azdır. Düzenlersem 8 karekök 10 ile evet, 5 ile 2'yi çarpıyorum. 10 karekök 10 arasındadır. Burada da 8'i ve 10'u karekök içine alırsak 8 karekök içerisinde 64 çarpı 10'dan 640'a eşit olur. 10 da karekök içine girer. Bu da karekök 1000 demektir. Demek ki ipin uzunluğu karekök 640 ile karekök 1000 arasında olacak diyoruz. Peki seçeneklerde verilen değerlere bakarsak 20 sayısı karekökün içinde karekök 400 eşittir. Evet, bu aralıkta değildir. A'yı eliyorum. 25 gençler 625'e eşittir. Evet, B'yi eliyorum. 30 sayısı karekök 900 demektir. Bakın karekök 900 bu aralıktadır. Ve C şıkkı doğru yanıttır. Son olarak 35'te. 35'in karesi 1225'te. Karekök içerisinde 1225 yapar. Bundan dolayı Denizli seçeneği de elenir diyelim. Evet, devam edelim. Üçüncü sorumuza geçelim. Evet, doğrusal bir koşu parkuru üzerinde bulunan 3 koşucudan A noktasındakinin başlangıç çizgisine uzaklığı karekök 75 metre, B noktasının bitiş çizgisine uzaklığı karekök 48 metredir. C noktasında bulunan koşucu A ile B noktaları arasında olup B noktasına daha yakındır. Parkurun uzunluğu karekök 363 metre olduğuna göre C noktasının bitiş çizgisine uzaklığı metre cinsinden hangisi olabilir diyor. Öncelikle parkurun uzunluğu karekök 363'tü. Bunu 121 çarpı 3 olarak düşünürsek parkurun uzunluğu 11 karekök 3'tür. A noktasında bulunan yarışmacının gençler başlangıç çizgisinin uzaklığı karekök 75 dedim. Bu da 25 çarpı 3'ten 5 karekök 3 gençler, bakın şurası. Diğeri karekök 48. Bu da bitiş çizgisinin uzaklığı. Bu da 16 çarpı 3'ten 4 karekök 3'tür. Evet, B'nin bitiş çizgisine uzaklığı. Parkurun uzaklığı gençler uzunluğu 11 karekök 3'tü. O halde ben A ile B arasını bulabilmek için ne yapmam gerekir? 11 karekök 3'ten 5 kök 3 ile 4 kök 3'ün toplamını çıkaracağım.
5 karekök 3'ü ve 4 karekök 3'ü topluyoruz. Buradan gençler düzenlersem 11 karekök 3 eksi 9 karekök 3'ten 2 karekök 3. Evet. Neresi gençler? Buradaki A ile B arasındaki mesafe. Bakın şurası 2 karekök 3. O halde C noktasında bulunan gençler kişinin eğer ben parkurun bitiş çizgisinin uzaklığına eğer x diyecek olursak bu x'in değeri bakın 4 karekök 3'ten daha fazla. 4'e 2 eklersek de yani A'ya kadar olan mesafede 6 karekök 3'tür. 6 karekök 3'ten de kısadır. 4'ü karekök için alırsak karekök 48 yapar. 6 karekök içerisinde 36 çarpı 3'ten 108'dir. Yani karekök 48 ile karekök 108 arasında olacak diyoruz. Gençler şunlar köklü ifadeler basım hatasından dolayı çıkmamışlar diyelim. Şimdi seçeneklerde 4'ü kök içine aldım. 16 çarpı 2'den karekök 32 yaptım. 3 gençler 9 olarak girdim. 9 kere 5'ten karekök 45 oldu. Bakın bunlar karekök 48'den küçüktür eleriz. 3 karekök içerisinde 9 olarak girdi. 9 kere 7 karekök 63 yaptı. Gençler gerçekten karekök 63 bakın bu iki değer arasındadır diyoruz. Ve C şıkkını işaretliyoruz. Son olarak 6 ile kök içine alırsam D'de de karekök 108 yazıyor. Bu da olmaz diyoruz. Evet. Devam edelim sevgili gençler. Dördüncü sorumuza geçelim. Karekök 54 cm genişliğinde ön yüzü mor, arka yüzü sarı renkli bir karton verilmiştir. Bu karton kesikli çizgiler boyunca kenarların bir kısmı çakışacak biçimde kendi üzerine katlanıyor. Son durumda oluşan görünen mor bölge kare şeklinde olup yani bunun kare olduğunu söylüyor. Ve alanı sarı renkli bölgenin 3 katına eşittir. Buna göre başlangıçtaki kağıdın ön yüzünün alanı kaç santimetre karedir diyor. Gerçi bir kenar başlangıçta kısa kenar karekök 54 ise buraya karekök 54 diyoruz. Bakın burası da karekök 54'tür. O halde ben buradaki alanı bulabilmek için kökten hiç çıkarmama gerek yok gençler. Karekök 54 ile karekök 54'ü çarparsak mor renkli alan 54 santimetre karedir. Bu gençler sarının 3 katıydı. O halde 54'ü 3'e böldüğümü düşünürsem sarının alanı da 18 santimetre karedir. Gençler biz bunu tekrar açtığımızı düşünürsek bakın başlangıçta kağıdın gençler burada da şu sarıya eşit olan bir alanı var. Burası 18 santimetre karedir. Kenarları hiç bulmadan alan üzerinden bu soruyu çözebiliriz. 54 ile 2 tane 18'i topluyorum ve toplam alan 90 santimetre karedir diyorum. Herhangi bir kenar uzunluğu bulmadan sorumuzu çözebiliriz diyelim. Evet, devam edelim. 5. soruya geçelim.
Evet, 5. sorumuzda aşağıdaki şekilde birbirine paralel olan A ve B ile B yolları ve bu yollar arasında kalan bölge kare bölge biçimindeki araziler verilmiştir. Bu üç arazinin alanları görselde verilmiş gençler. A ve B yolları arasındaki bağlantıyı sağlayacak bir yol yapılması planlanmaktadır. Yapılacak en kısa yolun hektametre cinsinden uzunluğuna en yakın doğal sayı hangisidir diyor. Şimdi gençler şöyle bir doğru parçası alalım. Ve buradan direkt olarak uzunluğu çizeceğimizi düşünelim. Alanı 18 ise gençler bunun bir kenarı karekök 18'den aslında 3 karekök 2 yazıyorum. Alanı 72 ise bir kenarı karekök 72 yapar. Yani 6 kök 2'dir. Alanı 50 ise de bir kenarı karekök 50'den 5 karekök 2'dir diyoruz. O halde buradaki yolun uzunluğunu bulmak için 3 kök 2 artı 6 kök 2 artı 5 kök 2 dersek 3, 6 daha 9, 5 daha 14 karekök 2 olur diyoruz. Gerçi 14'ü kök içine alırsam 196 çarpı 2'den karekök 392 yapar. Karekök 392 sevgili gençler, karekök 400 ile karekök 361 arasındadır. En yakın dediği için bakın burada 8 sayı var. Buraya baktığımız zaman daha fazla. Evet, 392'den 361'i çıkartırsak buradan 31 sayı olduğunu görüyoruz. Ama 8 küçük olduğu için karekök 400'e yani 20 sayısına daha yakındır ve 20 de Denizli seçeneğinde doğru yanıt olur diyoruz. Evet, devam edelim. 6. sorumuza geçelim. Evet gençler, 6. soruya geldiğimiz zaman dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek yine dikdörtgen şeklinde 5 eş parça elde edilmiştir. Bu parçaların kenar uzunlukları çakıştırılarak şekil 1 ve şekil 2'deki gibi iki farklı şekil oluşturulmuştur. Şekil 1'deki şekil 1'in çevresinin uzunluğu 52 karekök 3 ve şekil 2'nin de yüksekliği karekök 300 santimetredir. Buna göre başlangıçta verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diyor soruyor. Şimdi gençler öncelikle buradaki kenarlarımıza kısa kenar şeklinde söylersem bakın buraya uzun kenar dediğimizi düşünelim. Yani ben bunu kısa ve uzun kenar şeklinde düşünmek istiyorum. İstersek AB şeklinde de söyleyebiliriz gençler. Kısa kenar diye yazalım. Şunlar uzun kenar gençler. Evet, burada işlem kolaylığı olsun diye sevgili gençler bakın şurayı iyi anlayalım. Bakın bu kenar, bu kenar ve bu kenarın toplamı aslında 3 tane uzun kenara eşittir. Çünkü bu kenarın karşısı, Bakın bu kenarın karşısı buraya denk gelir. Bu kenarın karşısı buraya denk gelir. Yani burada aslında gördüğünüz gibi bir tane daha uzun kenar var şeklinde düşüneceğiz. O halde şu üçünün toplamı bir tane daha uzun kenar yapar diyelim. Peki şeklimizin çevresinde o halde baktığım zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane uzun kenar var. 6 uzun artı 2 tane kısa kenar var. Ve bunun da 52 karekök 3'e eşit olduğunu söylemiş. 6 uzunla 2 kısa kenarım. Gençler ben burada 2 parantezini alırsam, bakın 2'ye bölersek yani 3 uzun artı 1 kısa kenar 52 kök 3'ü de gençler 2 ile şöyle çarptığımı düşünürsem, yani 2 parantezinde 2 çarpı 26 karekök 3 diye düşünürsem buradan 2'ler sadeleşir. Demek ki 3 uzun kenar artı 1 kısa kenarın toplamı 26 karekök 3'e eşit olacak. Şimdi şekil 2'ye geldiğim zaman şurası kısa kenar, burası uzun kenar ve bunun da karekök 300'e eşit olduğunu söyledi. Yani 10 karekök 3 olduğunu söylüyor. O halde şöyle diyeceğim. Kısa kenar artı uzun kenar 10 karekök 3'e eşittir. Yani 3 tane uzun kenarla bir tane kısa kenar. Yani şunu da buraya yazdım düşüneyim. Kısa kenar artı 3 uzun kenar 26 karekök 3'tür. Bu ikisinin arasındaki fark gençler. Şöyle hatta bunu da üst kısmına yazalım. Şuraya kısa kenar artı 3 uzun kenar diyorum. 26 karekök 3'tür. Şöyle düşünelim gençler. Bakın 2 tane kısa kenar var burada. Her ikisinden birbirini çıkarır. O halde 3 uzun kenarla 1 uzun kenar arasında ben bunu çıkardığımı düşünüyorum. Fark gençler aslında 2 uzun kenardır. 26 kök 3'ten de 10 kök 3 çıkartırsam burada 16 karekök 3 olur. 2 uzun 16 karekök 3 ise 1 uzun kenar 8 karekök 3 eşittir. Bakın şuraya 8 karekök 3 diyorum. O halde toplamı 10 karekök 3 olacağı için kısa kenarda 2 karekök 3'tür. Peki bizden ne istedi gençler? Başlangıçta verilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanını istedi. Şimdi uzun kenara 8 kök 3 dedim. 1, 2, 3, 4, 5 tane kısa kenarımız var. O halde 5 tane kısa kenarda 5 çarpı 2 kök 3'ten 10 karekök 3'tür. O halde alanı bulurken 8 karekök 3 ile 10 karekök 3'ü çarpıyoruz. Buradan 8 kere 10 80 yapar. Kök 3 ile kök 3 ile 3 yapar. Gördüğünüz gibi alanı buradan 240 santimetre kare olarak buluruz ve Bursa seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, 7. sorumuza geçelim.
Alanı 108 cm kare olan kare alanları birbirine eşit olan 3 dikdörtgensel bölgeye aşağıdaki gibi ayrılıyor. Buna göre yeşil dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar alan 108 ise biz bunu öncelikle 3'e böldüğümüzü düşünürsek her bir karenin, her bir dikdörtgenin alanı 36 santimetre kare. Bu sevgili gençler bizim dikdörtgenlerimizin alanı. Peki başlangıçtaki alan için 108 dedim ve büyük şeklimizin gençler kare olduğunu söylüyor. O halde bir kenarımız karekök 108'den bunu 36 çarpı 3 olarak düşünürsek 6 karekök 3 olur buradaki. Evet, kenar uzunluğumuz. Yani 6 karekök 3'ü bakın 2'ye bölersek burası 3 karekök 3. Bu kenarda 3 karekök 3 yapar. Şimdi sırasıyla buraya x dediğimi düşüneyim. Buraya y, buraya da z dediğimizi düşünebiliriz. Şimdi kenarları bulacağız gençler. Bakın şuraya, hatta şunu şuradan yazalım. Evet, y ve z'yi yanlış yere yazdık. Buraya y diyorum. Evet sevgili gençler, zaten 3 kök 3'ü biliyoruz. O halde sırasıyla bakalım şimdi. Şunun tamamı gençler 6 kök 3'tü. X'in değerini bulabilmek için alanı 36 ise x'i bulabilmek için ne yaparız? Alanı yani 36'yı 6 kök 3'e böleriz. Buradan 36 ile 6 sadeleşir. 6 bölü karekök 3'ten kök 3 ile genişlettiğimi düşünürsem 6 kök 3 bölü 3 yapar. Bu da 6 ile 3 sadeleşir. 2 karekök 3 olur burada x'in değeri. Yani 6 kök 3'ten 2 karekök 3 çıkartırsak y'nin değeri de 4 karekök 3'tür. O halde yeşil bölgenin bir kenarı uzunluğunu 4 kök 3 olarak bulmuş olduk. Peki bizden yeşil bölgenin ne istedi gençler? Çevresini istedi. O halde gençler bakın 4 kök 3 ile 3 kök 3 toplar. 2 ile çarparsam yeşil bölgenin çevresini bulmuş oluruz. 4 karekök 3 artı 3 karekök 3 diyorum. Buradan 4 ile 3 toplarsak 7 karekök 3 yapar. 2 çarpı 7 karekök 3'ten 14 karekök 3 yanıtını gördüğünüz gibi Ceyhan seçeneğinde doğru cevap olarak işaretleriz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, 8. soruda aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki bir zemine parke döşenmektedir. Zeminde döşeli dikdörtgen biçimdeki 3 özdeş parke ile ilgili bazı ölçüler verilmiştir. Buna göre parke döşenmemiş bölgelerin alanları toplamı kaç desimetre karedir diyor soruyor. Sevgili gençler bakın burası karekök 192, 64 çarpı 3'ten 8 karekök 3'e eşittir. O halde buradaki parke gençler 8 karekök 3 ise şöyle düşünebiliriz. Bakın burada kök 3 var. O halde buraya 7 karekök 3 kalır.
Evet, burası 8 karekök 3'tü. Yani toplamı sevgili gençler, şuradaki uzunluğumuzun toplamı 8 karekök 3 ile 7 karekök 3'ü toplarsak 15 karekök 3'e eşittir. Peki. Şimdi gençler o halde 15 karekök 3. İyi, burası da karekök 12 idi. Bakın şunlar da karekök 12 diyeceğiz. Yani buraya da 2 kök 3 olarak yazayım. O halde bu kenarın tamamı 3 tane 2 kök 3'ten 6 kök 3'tür. Şöyle yapabiliriz gençler. Bütün şeklin alanını bulur. Buradaki 3 tane parkenin alanını çıkartırsam evet, parke döşenmemiş alanı elde edebiliriz. O halde tüm şeklin alanı 15 karekök 3 ile 6 karekök 3'ü çarpıyoruz. Buradan 15 ile 6'yı çarparsak 90. Bir de 3 ile çarparsak kök 3 ile kök 3 kök 3 3 yapar. Buradan da 270 santimetre kare tüm şeklin alanıdır. Özür dilerim. 270 desimetre kare tüm şeklin alanı. Peki bir tane parkenin alanını bulalım. Bir kenar 8 kök 3'tü. Bunun bir kenarı 2 kök 3'tü kısa kenar. Parkenin alanı diyeceğim. 8 karekök 3 ile 2 karekök 3'ü çarpıyoruz. Buradan 8 kere 2 16. Kök 3 ile kök 3 çarpılırsa 3 olur. Buradan da 48 desimetre kare bir parkenin alanı. Bundan 3 tane var gençler. O halde 48 çarpı 3. 3 kere 8 24, elde var 2. 3 kere 4 12, 2 daha 144 desimetre kare toplam parkelerin alanı. Ne yapmam gerekir? 270'ten 144'ü çıkartırsak parke döşenmemiş alanı 126 desimetre kare olarak buluruz. Ve bunu da gördüğünüz gibi Denizli seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, 9. soruya geldiğim zaman aşağıda eş dikdörtgensel bölgelerden oluşan bir oyun parkuru verilmiştir. Türker sarı ve mavi bölgelerden birer nokta işaretlemiştir. Bu noktaların başlangıç çizgisine olan uzaklıkları toplamı karekök 245, farkı ise karekök 45 metre olmuştur. Buna göre bu noktaların başlangıç çizgisine metre cinsinden uzaklıklarının çarpımı aşağıdakiler sayılardan hangisine eşittir diyor. Gençler o halde şöyle düşünün. Başlangıç çizgisi bakın burası. Ben buradan herhangi bir nokta belirlediğimi düşüneceğim. O halde şöyle de yapalım. Buraya x der, buraya y dersem y ile x'in toplamı karekök 245. Gençler karekök 245'i düzenlersem 49 çarpı 5'ten 7 kök 5 yapar. Karekök 45'te 3 kök 5'e eşittir. O halde y ile x'in toplamı 7 kök 5, y ile x'in farkı da 3 kök 5'tir.
Buradan şöyle düşünebiliriz gençler. Bakın bunları taraf tarafı topladım düşünürsem. Eksi x ile artı x birbirini götürür. 2y 7 kök 5 3 kök 5 daha 10 kök 5 yapar. Buradan gençler bir tane y'nin değeri 5 karekök 5'e eşittir. O halde y 5 karekök 5 ise x ne olur gençler? Toplamları 7 kök 5 olacağı için x'in değeri 2 kök 5 olur diyoruz. Bizden bunun evet ne istiyor gençler? Çarpımlarını istedi. Yani x çarpı y diyoruz. 2 kök 5 ile 5 kök 5'i çarparız. Buradan 2 kere 5 10. Kök 5 ile kök 5'in çarpımında 5 yapar. 10 çarpı 5'ten 50 olur sorumuzun yanıtı ve 50 yanıtını da evet A seçeneğinde işaretleriz. Evet, bir sonraki sorumuzla devam edelim. Evet, 10. soruya geldiğimiz zaman aşağıdaki şekil 1'de verilen borulardan iki tanesinin birleştirildiğinde uzunluklarının %12,5 kadarlık kısımları şekil 2'deki gibi iç içe geçmektedir. Kerem şekil 2'deki borunun sol ucundan borunun uzunluğunun 5'te 1'lik kadarlık parçasını, sağ ucundan ise kalan parçanın %25'lik kadarlık kısmını keserek elde ettiği parçaları şekil 1'deki gibi borunun uçlarına uzunluk kaybı olmadan ve aralarına boşluk bırakmadan ekliyor. Buna göre son durumda şekil 1'deki borunun uzunluğu evet kaç santimetre olur diye soruyor. Şimdi gençler öncelikle buradaki şu kesirli ifadeleri yüzdelik ifadeleri düzenleyelim. %12,5 dediğim sayı 12,5 bölü 100'den virgülden kurtarırsak gençler 125 bölü 1000 demektir. Aslında bu da 8'de 1'e eşittir. Şimdi %25 dediğimiz sayı zaten biliyorsunuz. %25 4'te 1 demektir. Evet, bu şekilde kesirlere daha rahat işlem yaparız diyorum. Evet gençler, şimdi biz burada 8'de 1'i eğer içeride kalıyorsa şöyle diyebiliriz. Bakın payda da 8 olduğu için ben borunun tamamına 8x dediğimi düşünüyorum. 8x'in 8'de 1'i içeride kalıyorsa, yani eğer ben buraya x dersem gençler bakın buraya 7x kalır. Buraya da 7x kalır. O halde buradaki uzunluğun tamamı 45 kök 3'tü. Şimdi 7x, 7x daha 14x, 1x daha dikkat edersek burası 15x oldu. İşte bu 15x 45 karekök 3'e eşittir diyorum. Buradan x'in değeri evet, 45 karekök 3'ü 15'e bölersek ne yapar gençler? 3 karekök 3'tür. Evet, 3 karekök 3 tamamı. Peki şimdi gençler o halde 8x borunun tamamını demiştik. Buradan 8 çarpı 3 karekök 3 dediğimi düşünürsem borunun tamamı 24 kök 3'tür. Şekil 1'deki borunun tamamı. Buna ne yapacağız gençler? Şimdi aşağıdaki bilgiye tekrar geri dönüyorum. Şimdi sol ucundan 5'te 1'ini kesiyoruz. Yani 45 kök 3'ün 5'te 1'ini keseceğiz.
45 karekök 3'ün 5'te 1 dediğimiz için 1 bölü 5 diye çarpıyorum. Buradan 5 ile 45 sadeleşir. 9 karekök 3'lük kısmını kesiyorum. Evet, 9 karekök 3 kesilen parça. Kalanı bulalım o halde. Kalan diyorum. 45 karekök 3'ten 9 karekök 3'ü çıkarıyoruz. Buradan kalan 36 karekök 3'tür. Daha sonra ne diyor? Sağ ucundan da kalan parçanın, yani 36 karekök 3'ün %25'lik kısmını, yani 4'te 1'lik kısmını tekrar kesiyoruz. O halde 36 karekök 3'ün yine 4'te 1'ini kesiyoruz. Yani 1 bölü 4'te çarparsak 4 ile 36 sadeleşti, 9 kaldı. 9 kök 3'te sağ taraftan kesilen parça. İşte bu kesilen parçaları alıyoruz. Ne yapıyoruz? Birinci şekildeki 24 kök 3'ün sol ve sağını ekliyoruz. O halde son durumda 24 karekök 3'e 9 karekök 3 artı ikinci kesilen 9 karekök 3'ü eklersek 24, 9 9'a 18 yapar. 24 ile 18'in toplamı da son durumda 42 karekök 3 olur. Toplam uzunluk diyelim ve 42 karekök 3'ü gördüğünüz gibi Bursa seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleyelim. Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, 11. sorumuzda aşağıda dikdörtgen şeklinde bir pano ve bu panoya asılan kare şeklinde 4 karton verilmiştir. Panonun çevresinin kalınlığı ve karton alanları şekilde üzerine verilmiştir. Buna göre bu panonun uzun kenarının uzunluğunun desimetre cinsinden en yakın doğal sayı, evet, olduğu en yakın doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi gençler alanı karekök 32 ise bunun bir daha sonra burası karekök 32 olmaz gençler. Alanı 32'dir. Alanı 50'dir. Alanı 72 ve alanı 98'dir. O halde kenarı karekök 32 deriz. Karekök 32 de 16 çarpı 2'den 4 karekök 2'dir. Alanı 50 ise bu 5 kök 2. Alanı 72 ise 6 kök 2 bir kenarıdır. Kök içerisine alıyoruz. Burası da 7 kök 2'dir. Şimdi gençler bakın burada solda ve sağda kök 2'lik uzunluklarımız var. O halde uzun kenarı bulabilmek için buradaki her bir değeri toplayacağım. Kök 2 artı 4 kök 2 artı 5 kök 2 artı 6 karekök 2 artı 7 karekök 2 artı kök 2. Bunları toplarsak, evet, burası 1 karekök 2, 4 daha 5, 5 daha 10, 16, 23, 24 karekök 2 yaptım.
Gençler burada 24 karekök 2 hangi sayıya yakındır diye düşünürken ne yapmam lazım? Burada 24'ü karekök içine alacağız. 24'ün karesi sevgili gençler kaçtı hatırlarsak 576 olarak karekök içine girer. 576 çarpı 2 diye düşünürsek evet buradan bu değerimizi 1152 olarak buluruz. Gençler karekök 1152 de evet 34 ile 35 arasındadır ama 34'e daha yakındır diyelim. 34 sayısına yakındır diyoruz. Şöyle gösterebiliriz gençler. 34'ün karesi. Bakın 34 çarpı 34 dersem 4 kere 4 36, pardon 16 elde var 1. 4 kere 3 12, 1 de elde 13. 3 ile çarparsak 3 kere 4 12. Elde var 1. 3 kere 3 9, 1 de elde 10. Topladığım zaman 6, 5, 1, 1156. Gördüğünüz gibi 1156'ya çok yakın gençler. O halde 33 ile 34 arasında ama 34'e çok yakındır diyoruz. Ve C şıkkını doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.